Merhabalar, bugün kızımın doğum günü. Harf pasta yapmak istedim. Görüntüsü muhteşem oldu. İyi seyirler. Öncelikle eritilmiş tereyağımızı, şekerimizi ve yumurtamızı elle yoğuruyoruz. Vanilyayı ekliyoruz. Sonra unu eklemeye geçebiliriz. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan çok güzel kıvamda bir kurabiye hamuru elde ettik. Ve bunu iki eşit parçaya ayırıp buzdolabı poşetine koyup buzdolabında bir saat dinlendiriyoruz. Evet, hamurumuz bir saat dinlendi. İki tane yağlı kağıdın arasına koyup merdane ile açıyoruz. Açtığımız hamurun üzerine harf kalıbımızı koyalım ve ona göre keselim. Evet, ikinci hamurumuzu da alıyoruz ve aynen birinci hamur gibi açıyoruz. Kalıbımızın ölçülerinde yine ikinci hamurumuzu da kestik.
Kurabiyelerimizi tepsiye alıyoruz ve çatalla deliyoruz. Artan kurabiyelerden küçük kalp kurabiyeler yaptım. Kurabiyeler fırına gitmek için hazırlar. 180 derecede ısıtılmış fanlı fırında kenarları kızarıncaya kadar pişirelim. Kurabiyeler pişerken kremamızı yapmaya geçebiliriz. Tereyağı, çikolata ve krem şanti hariç bütün malzemeleri tenceremizde karıştırıp kaynatıyoruz ve pişiriyoruz. Pişen kremanın üzerine tereyağını ve çikolatasını ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Bu krema soğuduktan sonra içine sütle karıştırdığımız krem şantiyi ekleyebiliriz. Kremamızı üzerine streç film geçirip 2 saat dolapta dinlendiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Kremamız da 2 saat dolapta dinlendi. Kremamızı eğer krema poşetiniz varsa onunla, yoksa benim gibi buzdolabı poşetine doldurup ucunu makasla kesip süsleyebilirsiniz. Ben ilk süsleme örneğini dün Anneler Günü için gelen çiçeklerle yaptım. Kızımın doğum günü olduğu için sonra çikolata ve bisküvilerle süsledim. Umarım beğenirsiniz.